Rahman ve Rahim olan Allah'ım, sonsuz hamd sana, bu güzel Perşembe gününe de bizleri eriştirdin. Her sabahı bizim için yeni bir umut, yeni bir başlangıç kıldın. Ya Rabbi, bu günümüzü hayırlı eyle, işlerimizi kolaylaştır, kalplerimizi ferahlat, üzerimize rahmetini indir. Allah'ım, Perşembe gününü bizlere bir hazırlık günü eyle. Cuma gününün bereketine kavuşmaya vesile kıl. Bugün dilimizi zikre, kalbimizi şükre, bedenimizi ibadete yönelt. Gözlerimizi haramdan sakındır, kulaklarımızı kötü sözlerden uzaklaştır. Dillerimizi yalandan, iftiradan, gıybetten muhafaza et. Ya Rabbi, bizlere sağlık, afiyet, helal rızık ve uzun ömür ihsan eyle. Ailelerimizi muhabbetle, evlerimizi huzurla, işlerimizi kolaylıkla donat. Bizi kalbi temiz, sözü doğru, ameli güzel kullarından eyle. Kalplerimizi kin ve kibirden arındır. Gönüllerimizi sevgiyle ve merhametle birleştir. Ey Rabbimiz! Ellerini semaya açıp dua eden kullarına merhamet eyle. Sıkıntı içinde olanların sıkıntılarını gider. Borçlulara ödeme kolaylığı ver. Hastalara şifa ihsan eyle. Kederli gönülleri sevinçle doldur. Bizleri de onların dualarına vesile kıl. Ya Allah, bugün ve sonrasında bizleri koru. Bizi kazalardan, belalardan, her türlü musibetten muhafaza eyle. Çocuklarımızı, ailemizi, dostlarımızı senin koruman altına bırakıyoruz. Onları şeytanın şerrinden, kötü insanların fitnesinden koru. Onların kalplerini imana, yüzlerini secdeye, yollarını hayra yönelt. Allah'ım, Perşembe gününü günahlarımızdan arınmaya vesile eyle. Geçmişteki hatalarımızı affet, geleceğimizi hayırla doldur. Bizleri tevbesinde samimi, kulluğunda ihlaslı, yolunda istikamet sahibi kullarından eyle. Ya Rab, bize bugünü boş geçirmemeyi nasip et. Her nefesimizi zikrinle, her adımımızı hayırla, her sözümüzü doğrulukla süsle. Gaflete düşmekten, kalbi karartan amellerden, bizi sana uzaklaştıracak işlerden muhafaza eyle. Ey Rabbimiz, bizlere dünya hayatında huzur, ahiret hayatında cennet nasip et. Bizleri sevdiklerimizle birlikte Peygamber Efendimizin sancağı altında topla. Amellerimizi kabul eyle, dualarımızı geri çevirme, gönüllerimize sükunet indir. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.